Dünyanın en basit ve kolay tatlısı olan mozaik pastayı beraber yapalım. Öncelikle bir paket kakaolu pudingimizi pişirelim. Paketin arkasındaki ölçülere uygun veya yarım su bardağı eksik şekilde sütle beraber pişirebiliriz. Pudingimizi kaynamaya alalım. Pişen pudingimiz 15-20 dakika soğurken biz de bisküvilerimizi parçalayalım. 2 paket bisküvi 1 paket puding için genelde yeterli oluyor. İlk sıcağı çıkan pudingimizi bisküvilerimizin üzerine dökelim ve güzelce karıştıralım. Ben kalıp olarak İspanyol kek kalıbı kullanıyorum. Kalıbın içerisine streç serdikten sonra bisküvili pudinglerimi koyuyorum.
Bir paket puding ve 2 paket bisküvi ile yaptığım harç tam olarak bu kalıba yeterli şekilde oldu. Streçin artan kısımlarını kalıbın üzerine örtüyorum ve dondurucuya gönderiyorum. En az 2 saat dondurucuda dinlendiriyorum. Ben süslemek için krem şanti ve kakao kullandım. Siz tabii ki damak zevkinize göre bunu çeşitlendirebilirsiniz. Üzerine kakaosunu da ekledikten sonra işte tatlımız hazır. Çayınızın, kahvenizin yanında keyifle tüketebilirsiniz.